Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün biz benle kek yapıyoruz.
Bugün neyli kek yapıyoruz? Limonlu.
Limonlu.
Şimdi malzemelerimizi sayalım. Burada ne var?
3 tane.
4 tane.
Ay, 4 tane.
4 tane yumurta annemiz kırmış, bize güvenememiş. Azra'ya güvenememiş.
<laughs>
Bu ne?
Kabartma tozu.
Evet, kabartma tozumuz var.
Öpeyim seni.
Öp bir tane beni. Bu ne?
Limon kabuğu.
Limon kabuğumuz var. Bu ne?
Bu da yağ.
Tereyağı.
Tereyağı.
Evet. Bu ne?
Şeker.
Oraya bakarak söylesene.
Şeker var arkadaşlar.
Bu ne?
Yağ.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Evet. Bu nedir?
Süt.
Yutmuş mu?
Süt.
<laughs>
Çıktım.
Bu ne?
Limon.
Limon. Bu ne?
Un.
Bu ne?
Kalıp.
Bu ne?
Çırpıcı.
Her şeyi biliyorsun. Aferin sana.
<laughs>
Şimdi önce hangisini yapıyoruz?
Size bir arkadaşlar size bir.
<laughs> Gel. Şimdi hangisiyle başlıyoruz önce?
Önce tereyağıyla başlayalım.
Önce tereyağıyla değil. Tereyağı kek için süreceğiz. Önce şeker.
Tamam, şeker
Şimdi şekeri dök bakalım bunun içine. Bekle yavaş. Biraz şöyle. Heh. Aferin sana. Ver bakalım onu bana.
verdim.
Bunu kaldıralım buraya. Şimdi yavaş yavaş çırp bakayım. Oo, öyle olmaz kız. Dur beraber yapalım. Ha.
Aynı kar gibi olmadı mı babiş?
Ne gibi oldu?
Kar gibi olmadı mı?
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Aynı baloncuğu ben dedi. Kız. Baloncuğu ben dedi.
Şimdi böyle ufak ufak yap bakalım. Aa, sen kızsın hadi ya.
Küçük mü yapılıyor?
Ver bakalım biraz da ben yapayım. Bizim keki neyle yapıyoruz Azra?
Limonlu.
Arkadaşlara söyle neyle yapıyoruz.
Limonlu yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde telefonumuz borcum çıkarıyor.
Tamam. Şimdi ne koyuyoruz?
Diyoruz.
Ne koyuyoruz annesi? Biz bilmiyoruz.
Ben <laughs> söylemiyorum, bilin.
Biz bilmiyoruz, söyle. Un mu koyuyoruz? Yağ mı koyuyoruz? Süt mü koyuyoruz?
Yağ koyuyoruz.
Yağ mı koyuyoruz?
Yağ koyuyoruz.
Azra hazır mısın?
Neden?
Hepsini mi koyuyoruz annesi?
Evet.
Hoppa. İyice hepsini dökelim de Azra, yağ çok pahalı olmuş kızım.
Ne koyuyoruz?
Tamam, yağımızı da koyduk. Öyle yaparsan üstümüze dökülür. Beraber karıştırıyoruz.
Tamam, sütü de koyun.
Su da koyalım.
Tamam, siz de koy. Bir tane de ben içeyim.
Al iç bakalım. Bir tane de ben içeyim lütfen.
Çok güzel bir kek oldu o.
Oh, zaten biz yiyeceğiz değil mi kızım?
Aynen, zaten biz yiyeceğiz.
Abo.
Evet, çok güzel süt döktük. Harika.
Abo. Başka bir şey dökeceğiz mi annesi şimdi?
Evet, limon kabuğu.
Limon kabuğu. Ellerimiz temiz. Yeni yıkadık. Değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Evet.
Bu da tamamdır. Bunu koyuyor muyuz?
Limon suyu.
Evet, limon suyu.
Sen çırp Azra.
Sen çırp bana çırp. Limon suyumuzu da koyduk. Karıştır.
Karıştırıyorum.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş.
Kızım dur. Dur. Dur babacığım. Ne yaptın deli?
Sen nesin? Ben seni kontrol mü?
Dur bir dakika bakayım bana bak bir dakika. Oturma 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 kanka ya. Var mı öyle kız?
Yoruldun mu Azra Minel?
Yoruldun mu?
Ne?
Yoruldun mu? Azra biraz hasta. O yüzden hali yok.
Evet.
Azra grip olmuş. <laughs>
Azra, üstüne öksürmeyelim kızım. Kekin üstüne öksürmeyin. Hı? <laughs> Hayır.
Öyle.
Ay, böyle.
Ağzını kapatır mısın öksürürken?
Öksürürken bana bak. Azra Minel.
Kapat ağzını böyle. Tamam, yalandan öksürme şimdi.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Biraz Azra karıştırsın ya.
tamam.
Ha.
Kabartma tozunu da koyun.
Koyalım, koyalım.
Koy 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 koy. Evet. Unu hadi. Sıra unda.
Aç. Sarı onları gidelim.
Onu ne kadar koyuyoruz annesi?
Siz koyun. Ben size dur derim.
Şöyle bir,
Karıştır Azra. Çırp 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 çırp.
iki, yeter mi?
Koyun koy. Bir tane daha. Önce bir çırpın. Koy onu. Şimdi çırpın.
Karıştır Azra.
Yavaş.
Beraber.
Hayır, sen yap.
Beraber.
Sen yap.
Ben mi yapayım? Kız buraya kek yapmaya ben mi geldim?
Evet.
YouTube kimin kanalı?
Yemeğim.
Senin kanalını niye ben çalıştırıyorum? Ben senin işçin miyim?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Çok iyi anlarım kek yapmaktan.
Arkadaşlar bu şekilde kollarımızı açmıştım.
Azra ya kolunu kaldır bakayım. Kolun morarmış. Şimdi gördüm. Nereye vurdun orayı?
Yiyeyim.
Nerem olmuş?
Arkadaşlar bu şeklinde her...
Hayır, morarmamış. Sivrisinekler öpmüş kızımı.
Hayır, dirseğin altı mor.
Aa.
Bakayım.
Aa çok güzel olmuş.
Biraz daha un.
Azra sen biraz daha karıştır.
Taş gibi olmuş.
Biraz daha dedim, bir kaşık daha yani.
Yani.
Yeter mi?
Çırpın bakayım.
Birazcık daha koyayım bence.
Çok sıvı olmayacak çünkü.
Çok karıştırır mısın?
Ver bakayım bana aşkım. Tabii ki karıştırırım patron.
Oturayım mı?
Patron Azra tabii ki öyle oturulmaz. Ayıp. Dağıtacaksın buraları şimdi Azra.
<laughs>
Benden aşçı olur mu ya Azra?
Azra Minel biraz sabit dur.
Tamam.
Azra benden aşçı olur mu? Arkanı dönme kameraya. Arkanı dönme. Ha? Sen bugün neler yaptın Azra?
Bakayım.
Anlat bakalım.
D
Sıvı biraz daha değil mi?
Bir tık daha.
Bir tık. Tık nasıl oluyor?
Abone olduk.
Onu biraz daha az koyabiliriz. Tamam.
Bak ne yapıyorum.
Allah seni ne yapmasın Emi. Azra ne yaptın Azra? Kız Azo ne yaptın?
Kız abla ne yaptın?
Azo ne yaptın?
Abla ne yaptın?
Eyvah! Kapatır mısın aşkım? Kafamızı vuracağız. Azra bugün çok yaramazlık yapmış, çok yorulmuş arkadaşlar. Değil mi Azra?
Azıcık daha koy. Olmadı. Evet, kaşığımızı batırdıkları için
Oo, iyi mi oldu?
devirdik.
Az oldu, iyi be.
Çırp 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 çırp.
Ben çırpayım.
Hadi çık bakalım.
Şöyle yapalım. İçine koyalım onu.
Ucundan tut şöyle ucundan. Hı. Çevirsene kızım böyle.
Bu sefer oldu.
Bence de oldu.
Onu kaldır babası.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurduk. Azra video arasında süt istedi. Hanımefendi süt içiyor. Annesi de bize fırça attı. Sütünü niye içtiniz? Üstüne niye öksürdünüz? Ne olmuş değil mi Azra?
Evet.
Kendimiz yiyeceğiz. Sanki dışarı satacağız.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Sen biraz karıştırır mısın?
Tabii ki de.
CZN Burak gibi yap bakayım böyle bak. Kameraya bakarak karıştır. Sadece oraya bak, karıştır karıştır.
<laughs>
Öyle değil bak, böyle böyle. Nasıl yapıyor bak, böyle yapıyor. Sen de yap bakayım.
<laughs> Bir tane daha süt içeyim ben.
<laughs> Tamam hadi iç. Ama bekle, batacaksın buraları. Dur dur dur, karıştırdın hep buraları ya.
Baba.
Al.
Ben burada içeceğim.
Azra çok yaramaz, soğuk süt içiyor. Hem de hasta olduğu halde.
Tamam. Daha içmiyorsun onu. Çok soğuk.
Tamam yeter.
Arkaya koyuyoruz.
Tamam bırak şuraya koyalım şimdi.
Bir tane daha.
Tamam bir tane daha iç.
Tamam son.
Yeter. Şimdi ısıtacağız onu, tamam mı?
Şimdi arkadaşlar diyecek ki aa Azra ne kadar yaramazmış.
Tamam.
Soğuk süt içiyor bu soğukta.
Evet.
Allah. Anne peçete getirsene.
Allah tamam bir şey olmaz. Aa ben sildim gitti.
Tamam bir şey olmaz. Ağzının sütün olacak Azra.
Peki ağzına?
Bir şey olmaz.
Bıyık yapmış Azra'ya. Bakın bıyığa bakın Azra. <laughs> Dur.
Tamam. O şimdi onu kenara bırakın.
Tamam. Bununla işimiz bitti mi?
Şimdi kalıbı yağlıyorsunuz. Her tarafını ama.
Nasıl yağlıyoruz? Bununla mı?
Evet onu alın.
Dur arkadaşlar alalım.
Çatalla neyle istiyorsanız.
Ben yapayım.
Tamam. Şimdi al bir tanesini.
Azra Minel sen çok dönüyorsun. Biraz bu tarafa dön. Heh.
Ne alayım acaba?
Şimdi bir tane al oradan. Buradan da gezdir böyle. Ha?
Aferin sana.
Ama öyle değil. Ben bir tane göstereyim sana. Bak böyle.
Bak bak yılların kekçisi burada.
Evet. Yılların profu burada. Görüyorsun değil.
Ver.
Görüyorsun değil.
Ne ver ya?
Al. Şimdi bak kız kalıbı.
Şey galiba.
Düşmez, düşmez, düşmez. Oo, biraz hareketli olmanız lazım Azra Hanım.
Ya da şurada. Bir.
Oyun oynama, oyun oynama. Oo, oo, hadi ver, tamam ben yapayım hemen, bırak.
Ya ben yapayım ya.
Tamam bekle, yapacaksın sen de, dur.
Ya ben yapayım.
Ama sen yapmıyorsun, oyun oynuyorsun Azra.
Ya tamam hadi oynayayım.
Tamam hadi yap. Hızlı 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 hemen.
Ya.
Beceriksiz Azra ya.
Ya.
Bırak Safinaz. Azra Hanım. Acaba buraları sürmemiz lazım mı şu yanlara?
Sevmemiz gerek galiba.
Annemize soralım mı?
Sarıldım.
Tabii tabii her yerine süreceksin.
Annesi buraları da mı süreceğiz böyle?
Evet.
Oo, bu kek yapmak ne kadar maharetli bir işmiş ya.
Siz ne sanıyorsunuz? Her şey kolay böyle şıpşap önünüze mi geliyor sanıyorsunuz?
Vay canına, çok güzel oldu.
Öyle değil miydi?
Tabii tabii öyle. Ama hep çizdin.
Evet hep çizdim. Azra'ya söylüyorum, ben çizdim.
Bence elinle mi yapsan ya da kaşıkla mı yapsan?
Elimle mi kaşıkla mı karar ver.
Sen bilirsin nasıl kolay.
Anlamam ki. Azra karnını çek bakayım kızım, orada ne varmış.
Kaşığı al kenarlarına daha rahat girer. Ya da fırça al fırça.
Al abi. Ha, fırça var mı?
Tabii.
Bununla mı?
Evet az da elini çek.
Ya ben yapabilirim.
Ama bunun zor olmaz mı?
Ben yapabilirim.
Tabii ki de yapabilirsin. Bekle sana vereceğim şimdi. Aa, yağ arasında kal. Yap bakalım Azra.
İnşallah olur.
Ama şöyle biraz dön ha. Bence olacağını sanmıyorum bunun. Yağlar arada kaldı kızım, onu alsana. Ben bir tane yapabilir miyim? Bir dakika dur.
Yapabilirsin tabii ki de.
Sanki olmadı.
Benim de hiç olmadı.
<laughs>
Batırdık ortalığı. Bu Azra?
Ortasını hep batırdım.
Abo, bunda hiç olmadı. Ne yapsak ya? Çık. Ne yapsak? Ne yapsak?
Düşünelim bakalım.
Bence bunu da bir deneyelim. Azra bunda hiç olmuyor. Annesi sen bunu normalde neyle yapıyorsun?
Ben eldiven takıp elimle sürüyorum ama şu an sen sürebilirsin direkt.
Elimle mi?
Evet.
Elimi batırabilir miyim yani?
Evet, batırabilirsin.
Azra. Kollarını sıvadın mı?
Canım.
Azra Minel sen elleme. Azra Minel. <laughs> Niye o kadar merak ediyorsun?
Babasının kızı merak etme.
Biraz bana döner misin Azra? Konuşalım seninle.
Kameranın önünden çık.
Azra Minel.
Arkadaşlar dansımı göstereyim arkadaşlar.
Evet. Azra Minel İstanbul'a gitti. Kınaya gittik. Azra hasta oldu. Azra kaç gündür öksürüyor.
Öpeyim sizi arkadaşlarım.
Yeter be, ne öptün manyak.
Bakayım. Var gibi.
Şimdi diyecekler ki lan bir kek yaptın, elini sürdün, üstünü öksürdünüz, sütünü içtiniz.
<laughs> Elini soktun gol.
Elini vıcık vıcık ettim, soktum ellerimi kekin içine. Kimse yemeyecek arkadaşlar, biz yiyeceğiz.
Biz yiyeceğiz. Kimseye vermeyeceğiz.
Evet.
Misafirimiz de gelmiyor bu arada.
Ha, misafirimiz yok bizim, biz yabancıyız buralarda.
Hemen. Baba çok kokuyor.
Ben yemeyeceğim. Keki sadece Azra babasına yedireceğim. <laughs> Değil mi Azra? Baban komple
Biz bu keki video için yapıyoruz. Yaptıktan sonra geri dökeceğiz. <laughs>
Azra Minel. Baban keki avuçladı kızım. <laughs>
Evet, her yerini mıcıkladım. Hop. Oldu mu Azra?
Oldu bence.
Evet, şimdi bize yorum olarak tereyağını kalıba nasıl sürmemiz gerektiğini yazabilirsiniz.
Evet, biz bilmiyoruz.
Biz bilmiyoruz.
Biz cahil. Aaaa.
Azra Minel.
Ne?
<laughs>
Tamam, benim ellerimi şöyle bir sabunlamam lazım. Siz devam edin.
Tamam.
Geliyorum.
Biz biraz sohbet edelim o gelene kadar. Nasılsın?
Yiyeyim.
Azra Minel, sence kekimiz güzel olacak mı?
Tabii ki iğrenç görünüyor ama.
İğrenç mi görünüyor? <laughs> Azra Minel.
Ne?
Sana bir şey söyleyeceğim. Babana söyleme.
Hafsayla hemen gelsin. Uyuyacağız kalkacağız, uyuyacağız kalkacağız, uyuyacağız kalkacağız.
Evet.
<coughs>
Ay kızım benim.
Sonra da Hafsa'yla Nana gelecek gibi dostlar çadırda kalacağız. Acaba uyuyacak mı acaba?
Hafsa ile Hümanur kimdi?
Nedir?
Ablaların, kuzenlerin.
Hep kuzenlerim, ablalarım.
Evet, kızlar kendi arasında anlaşmış, çadırda kalacaklarmış. Öyle mi?
Evet. Bir 24 saat çadırda kalacağız. Sonra da perdenin arkasında kayacağız.
Öyle mi?
Evet.
Anlaştınız, ben duydum sizi konuşurken.
Evet. O yüzden böyle.
Olsun, tamam. Azra Minel, sana bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
Ben o keki yemem. <laughs> Babana söyleme, tamam mı?
Baba.
Babacığım.
Annem keki yemiyormuş.
Hani söylemiyordun?
Yemiyor muymuş? Hepsini oraya yedireceğiz. O bizi elimizi sokturdu içine. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Babamız elini iyice dezenfekte etmişti arkadaşlar.
Evet, dezenfekte ettik arkadaşlar.
Sürekli yıkar. Çok temiz birisidir kendisi.
Ya!
Şimdi keki döküyor muyuz bunun içine?
Hayır. Birazcık un koyuyorsun kalıba.
Kalıba.
Evet. Sanki şuralara vurmamışsın.
Ben buradan koyayım.
Buralar yapışacak biliyor musun? Buralara çatala bir de olmaz.
Kadın. Her yere vurdum.
Hayır bak. Bakın arkadaşlar.
İftira.
Kek buradan çıkmayacak.
Asla inanmıyorum. Yalan.
Oralar çok önemli. Ha öyle, evet.
Buradan.
Elimle dayı, elimle.
Bu videodan sonra Mücahit bana kek kalıbı alacak.
Niye kalıbının neyi var?
Bayağı bir çatır çatır ettiniz metalle.
Evet, birazcık öyle oldu sanki.
Azra Minel.
Ne?
Anneciğim biraz çekilir misin?
Azra arkanı dönme.
Aferin sana.
Ben şöyle yapayım istersen.
Tamam, yeterli. Un koy.
Aşağıdan ben arkadaşlarım.
Azra Minel'in çantasına bakar mısınız? Bu ben 5-6 yaşındayken benim çantamda. Şimdi kızım kullanıyor.
Bak arkadaşlarım, şimdi buradan
Yeter bu
Etrafına ser.
şurada bir tane
kadar be.
Ha yeter.
fermuar var ya, fermuar. Burada fermuar var.
Evet.
Şimdi açıyorsunuz. İyice açıyorsunuz.
Şimdi kek kalıbını sallayacaksın. Her tarafına yayacaksın.
Bakın arkadaşlarım açıyorsunuz.
Ya ben profesyonel olduğum için yaydım zaten.
Sonra da böyle yapıyorsunuz arkadaşlarım.
Bunu sallamama gerek yok öyle ama.
Bakın arkadaşlarım, böyle yapıyorsunuz.
Kenarlarına, her yerine.
Tam da yapıştı zaten, baksana. Ben zaten yaydım.
Bakın arkadaşlarım. Arkadaşlarım bakın.
Annesinin çocukluk çantasını takıyor. Aferin sana.
Çünkü ben bu okula gidiyorum
Yeterli mi?
Etrafına yaymadın ki.
ya.
Yaydım. Her yerinde var.
Hayır, şöyle. Şöyle şöyle dağıtacaksın. Anlamadın herhalde. Heh. Ha, öyle, evet. Yoksa çıkmayacak. Kalıptan sen de rezil olacaksın.
Benim yaptığım keke hiçbir şekilde bir şey olmaz.
Azra Minel. Anneciğim sen neden babanın yanına geçmiyorsun?
Tamam, geçeyim derdim.
Azra Minel kendi oyun derdine düştü yine. Kanal Azra Minel'in videoları bana çektirtiyor.
Evet.
Gel kız buraya.
Geliyorum der.
Çingene.
Şimdi
Yeter herhalde.
Yeter herhalde. Tamam. Yetmez ama neyse.
Bu kadar mı?
Tamam, şimdi malzemenizi dökün.
Hazır mısın Azra?
Hazırım.
Döküyorum.
Bak. Aa,
Wow.
ben de bakayım mı?
Yap aşkım, tut. Dur, dur. Dur kaşıkla yapalım ya da.
Hayır, spatula var aşağıda.
Dur abi, onu kaldıralım aşkım. Bu mu annesi?
Evet.
Ben yapabilirim.
Yap. Düz tut aşkım. Hı. Bir dakika ben şöyle toplayayım etrafını.
Sıra ben ne ya?
Tabii ki de sıra sende. Bekle şuraya çekeyim ben. Tamam, buradakileri al aşağı tut. Çek aşağı, ben tutuyorum hadi.
Üstünü de süsleriz artık kekin.
Artık o kadarını da Azra yapar yani.
Evet, değil mi Azra Minel?
Evet. Ben şöyle şey yapayım. Aşağı bakarak yapayım. Hava yiyorum ben de.
Bravo, bravo, bravo. Tamam yeter. Ver bakalım bana. Oy.
<laughs> Ben de kaşıkla yapayım mı?
Ay ne oldu kız?
Hayır Azra. Bitti kızım.
Ekmek falan var da süreyim şunun üstüne ben.
Ya ben de yapayım. O sonunu ben yapayım. Sonra ben.
Oh harika.
O sonunda ben yapabilir miyim?
Tamam yapabilirsin al.
Yani ne demekmiş? Babayla kıza mutfak emanet edilmezmiş.
Yani bence de. Tamam at içine. At onu bunun içine, bunun içine.
Elim olmadı.
Olmadı mı?
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunu fırına atıp geleceğiz. Şimdi görüşmek üzere. Bakalım hamura.
Piştiği zaman görüşürüz.
Evet. Birazdan videoyu tekrar başlatırız.
Azra.
Arkadaşlar kekimiz hazır. Adet diyebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ham.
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 Ham.